Zamanı geldi dostum.
Dostum, dostum.
Benim senden son bir dileğim var.
Evet, evet, evet. Evet dostum.
Son bir kez herkes.
Evet. Evet.
Karn!
Hayır!
Karn! Oğlum!
Abi.
<laughs>
Gel Duryodhan oğlum. Şimdiye kadar sen de bu savaşın gereksiz olduğunu anlamışsındır. Artık bu savaşa bir son vermelisin.
Hayır büyük baba. Bence bu savaşın kesinlikle olması gerekiyordu. Öyleydi ve hala öyle. Bugün senin, senin soyun ilk varisini kaybetti büyük baba.
Karn,
Demek sen de, sen de Karn'ın, onun kardeşim olduğunu biliyordun. Yine de söylemedin. Neden? Neden büyük baba?
fedakarlık denilen acı sudan içenin sırrı açığa çıkarılmaz. Çünkü bu onun yaptığı fedakarlığı görmezden gelmek olur. Karn'ın yaptığı fedakarlığı nasıl görmezden gelebilirim? Ah, o yüzden ki savaş meydanındayken ben onu oradan uzak tuttum. Bir kardeşi diğer kardeşe vurdurmak istemedim.
Hayır.
Bunu ne sen anladın, ne Kunti yenge anladı, ne de Vasudev. Eğer bana gerçekleri söyleseydiniz, Karn'ın abim olduğunu söyleseydiniz, Usta Balram'ın üzerine yemin ederim ki bütün krallığımı onun ayaklarına sererdim. Neden? Bunu bana neden söylemedin büyük baba? Neden?
Prensim, Angaraç kralının cenaze töreni başladı.
है मृत्यु तैयार यदि तू आने को, प्रसन्न मुख द्वार खुला है तेरा स्वागत, वीर खड़ा द्वारे अभयागत। बाहें फैला के मुस्कुरा के करता अपने अतिथि का स्वागत। वीर गति पाके एक बालक आया तेरे आंचल छाया।
Neden Tanrım? Neden? Neden bu dünyada kadınları sır tutmaya mecbur bıraktın? Ben çocuğumu dokuz ay boyunca karnımda taşıdım. Onunla ilgili gerçeği saklamak zorunda kaldım. Onun kim olduğunu hiç kimseye söyleyemedim. Eğer hayatımda en ufak bir iyilik yaptıysam, lütfen duamı kabul et. Bundan sonra hiçbir kadın sır tutmak zorunda kalmasın.
Geri çekil. Arkadaşımın yanına yaklaşma sakın. Sakın. Dur, sakın o ateşi yakmaya cüret edeyim deme Yudhishthir. Eğer bunu yaparsan, burada hepinizi diri diri ateşe atarım. Sen hangi hakla, hangi hakla buradaki ateşi yakmaya kalkışırsın? Sen onun nesi oluyorsun ki? Daha birkaç dakika önce, birkaç dakika önce onun kardeşim olduğunu öğrendim. Bunun sana onu uğurlama hakkını verdiğini mi sanıyorsun? Hayır. Hayır Yudhishthir. Son yolculuğuna giderken en çok kime sadıksa onun tarafından uğurlanacak. Ve o da benim. Benim anne babam kör. Ama onların, onların bir hayali var. Onların tek hayali. Tek hayalleri öldükten sonra en büyük oğulları tarafından defnedilmek. Ve Karn öldükten sonra ne olacak bilmiyorum. Ben mi anne babamın cenaze törenini yapacağım bilmiyorum. Yoksa babam benimkini mi yapacak?
Cenazeye son görevi. Her kim yetim kaldıysa o başlatır. Ve Karn'ın ölmesiyle birlikte ben yetim kaldım. O yüzden töreni başlatma hakkı sadece benimdir. Ve hiç kimse bu hakkı benim elimden alamaz. Kendimi bildim bileli hep benim yanımda oldun dostum. Ben de senin yanında olacağım. Çok yakında görüşeceğiz. Duydun mu Karn? Beni öyle kolay kolay bırakamazsın. <laughs> Beni bırakamazsın.
Bu bir savaşçının son yolculuğu Duryodhan. Ona huzurlu bir ölüm bahşet. Eğer kardeşlerinin hepsi görevini yapmazsa ruhu sonsuza kadar acı çeker.
Peki efendim. Arkadaşımın ruhunun huzur bulması için bunu bile kabul ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.